Bir markan var ama reklamda, içerikte, stratejide neye odaklanacağını bilmiyor musun? O zaman bir reklam ajansının sana verebileceği 4 net tavsiyeyi dinle. Herkes gibi görünme. Rakiplerinden kopya çekerek içerik yapma. Özgün olmazsan kimse seni fark etmez. Markanın görsel dili ve tonu fark yaratmalı. Az içerik, çok etki. Her gün paylaşmak değil, iz bırakmak önemli. Haftada bir güçlü içerik 7 boş posttan iyidir. Strateji her zaman çoktan güçlüdür. Sattığın şey ürün değil, hikaye. Ürün herkes satar. Hikaye anlatan ise ayakta kalır. Reklam ajansı olarak biz ürünü değil, hikayeyi satarız. Senin hikayen ne? Dijital yatırım korkutmasın. Siteye, SEO'ya, reklam bütçesine yatırım göz korkutabilir. Ama bunlar tek seferlik değil, sürekli müşteriler getiren akıllı yatırımlardır. Korkma, doğru strateji kendini öder. Bir markayı büyüten şey plansız içerik değil, stratejik adımlardır. Sen bu 4 tavsiyeden hangisini hemen uygulamak isterdin? Yorumlara yaz, birlikte yol haritanı çıkaralım.